Evet, merhaba. Bugün sizlere bir mutfak şefi açılışını, kutu açılışını yapmak istiyorum. Birkaç gündür yaptığımız araştırmalar, incelemeler sonucunda işte bütün neredeyse markaların hepsini inceledik. Fiyatlarına baktık, işlevlerine, kalitelerine ve en sonunda Fakir'in bu gördüğünüz THORPLEX Plus ürününü almaya karar verdik. Neden bu ürünü seçtik? Bunu videonun ilerleyen bölümlerinde zaten sizlerle yaptığımız diğer çalışmalarda göreceksiniz. İşte hamur karmayı yapacağız, tanıtımını yapacağız. Aslına bakarsanız bu bir tanıtım videosu değil, bir reklam videosu değil. Böyle bir bu tür bir ürünü almak isteyenlere bir tanıtım yapmak istedim. Bu benim ilk videom. Belki çok acemice bir video olacak ama bilgilendirmek amaçlı. Şimdi kutunun açılışını yapalım hep beraber. Bir açıyoruz. Her elektronik cihazın içinde kutusunda olduğu gibi tanıtım ve garanti belgeleri. Evet, yine çok iyi korunmuş. Evet arkadaşlar, kutu açılımını yaptık. Bütün aparatlarla beraber burada inceleyeceğiz. Fakir'in diğer ürünlerden farklı olarak sunduğu birkaç özelliğini size anlatmak istiyorum özellikle. Bunlar tercih etmekte etken oldu bizim için. Gördüğünüz gibi iki tane kabımız var. Karıştırma kabı. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi bu Kulplu olması kapların yandan, yani herhangi bir işte temizlik esnasında hamurun sıyırması ya da içinde çırptığımız herhangi bir şeyin sıvı bir şey dökerken bir sürahi gibi çok kolay kullandığını burada görebiliyoruz. Çelik karma kabımız kulpluyla beraber sunuluyor. Bu da çok önemli bir özellik. Evet arkadaşlar, yine bu ürünle ilgili söylemek istediğim, bütün incelediğimiz ürünlerde sadece bir tane çırpma aparatı takılabiliyordu. Burada gördüğünüz gibi en temel özelliği iki tane çırpma aparatının aynı anda işlev görmesi ve hamuru çok daha güzel yoğurduğunu videonun ilerleyen bölümlerde de denememizde göreceğiz. Yine ürün çok kaliteli bir şeyden yapılmış, maddeden, döküm. Tamamen döküm, her tarafı döküm. Hiçbir plastik aksamı üzerinde göremedik. Ve çok sağlam bir görüntü veriyor. Yine bu tür cihazların en temel özelliklerinden bir tanesi, altına göstermek istiyorum şu vantuzları. Bu vantuz ayaklarıyla şeye çok güzel tutunacaktır. Bulunduğu zemine ve asla oynama ve titreme yapmayacaktır. Bazı inceleme videolarında gördüm. Cihaz çalışmaya başladıktan sonra neredeyse masanın her tarafını dolaşacak vaziyette böyle bir titreme şeyine sahip. Bu ürün çok da dekoratif. Mutfağınızın en sevimli aletlerinden biri olacağından hiç şüphem yok. Açılışı da çok kolay şu şeyin. Burada bir çok işlevsel bir anahtarla yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Ondan sonra aparatı karma kazanı yerine yerleştiriyorsunuz. Tekrar çekerek yerine oturtuyorsunuz. Ve yine her iki kap içinde sağ olsunlar birer tane koruyucu muhafaza kapak koymuşlar. Bu kapakların bir diğer özelliği de buradan ürün beslemesi yaparken hazneye şuradan çok rahat bir şekilde ürün ya da işte un ya da hangi şey ekleyecekseniz malzemeyi çok rahat bir şekilde koyabilmenizi sağlıyor. Çırparken de buradan işte gerek un olsun veya diğer malzemelerin dışa fırlamamasını sağlıyor. Evet, yine bir camla beraber bu şeyin sunulması çok güzel. Arkadaşlar bunu buradan şimdi kaldırıyorum. Bir diğer aparata geçmek istiyorum. Geçeceğim. Şu karma aparattan çıkartmadan önce bastırıyorsunuz ve çevirerek çok kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Bastırdınız ve çıkarttınız. Eğer takma ve çıkarma sırasında zorlanıyorsanız bilin ki bir yerde biz hata yapıyoruz. Yoksa ürünün kullanımı, takılması, çıkarması çok kolay. Şuradaki malzemeler inanılmaz kaliteli, çok işlevsel. Yine burada işte diğer karma aparatlarını bu şekilde tekli olarak kullanacağız. Karma yaparken iki tane. Yine çırpma aparatımız var. O da aynı şekilde burada çok rahat bir şekilde bastırıp çıkarıyoruz. Bir diğer aparatımız, daha doğrusu aparat grubumuz şöyle. Örneğin içli köfte yaparken kullandığımız aparatı var. Tabii biz bunları videonun ilerleyen bölümlerde denemelerini yapacağız, size göstereceğiz bütün aletlerin nasıl çalıştığını. Yine kıyma makinemiz var. Evet, onu şimdi size tanıtacağım. Kıyma makinesinin aparatını. O da şurada bir bölmemiz var arkadaşlar. Bu bölmeyi çıkartıyoruz. Şöyle indireyim. Şöyle size karşıda göstereyim. Şurası. Evet. Buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi kıyma aparatımızı nasıl takıldığını göstereceğim. Yerini göstermiştim. Evet. Aparatımızın şu iç kısmını, şurada gördüğümüz düğme, siyah düğme var. Bu düğmeye basarak buradan hazneye yerleştiriyoruz ve çeviriyoruz. Gayet basit, çok kolay. Yine besleme ünitemizi üstüne yerleştiriyoruz ve elimizi deliğin içine sokmamızı gerektirmeyen buradan işte koyduğumuz et olsun, hamur olsun. Hamuru da burada makarna yaparken kullanacağız. Bu makineyi kullanacağız yine. Bu şekilde buradan besliyoruz arkadaşlar. Bunu da hemen çıkartıyorum. Bu tanıttığımız bütün aparatların size çekimlerini yani çekimlerini göstermeyi düşünüyoruz. Yine burada bir başka aparatımız. Bu da sucuk salam aparatı. Yine şeyle beraber burada.
Evet. Bu şekilde şeye takarak kıyma makinemizin ön haznesini takarak bu şekilde bunu da evet bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Yine göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, sucuk, sosis aparatımızı da bu şekilde makinemizin ucuna takıyoruz. Sucuk için kullanacağımız bağırsağı buraya geçiriyoruz. Arkadaşlar aparatlarımızı videonun ilerleyen bölümlerinde sizlerle tekrar kullanacağız, bakacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi içine koyduk şeyimizin, karıştırma kabımızın ve artık şeyimizi çalıştıracağız, makinemizi. Evet, buradan birinci kademede evet gördüğünüz gibi iki şeyle birlikte ne kadar güzel çıkıyor. Hatta şu kabımızı kaldırırsak bakın ne kadar güzel çırptığını, biraz sonra hamurumuzu nasıl topladığını göreceksiniz. Evet, görüyorsunuz. Bu cihazı almaya karar vermemizdeki en büyük etken çift makinede çift aparatı olmasıydı. Bakın hamuru ne kadar güzel yoğuruyor. Birazdan hiçbir tarafında hamurun kalmadığını, tamamen hamurun toplandığını göreceğiz.
Evet arkadaşlar, aparatımızın birini çıkarttım. Acaba teklide nasıl toplayacak diye. Teklide bile toplaması çok başarılı, çok harika. Bakın dibinde hiçbir gram un bırakmadı, hiç hamur bırakmadı. Gayet güzel, başarılı. Evet arkadaşlar, şimdi size daha önce de belirttiğimiz gibi çiğ köfte yapacağız. Malzemelerimizi görüyorsunuz burada. Öncelikle çırpma aparatımızı yerleştiriyoruz yerine ve cihazımızı yerine oturtturduk. Çiğ köftemizin ana malzemesi çiğ köftelik bulgurumuzu içerisine malzemelerini de baharatlarını da koyduk ve içine boşaltıyoruz. Yine soğanımızı koyduk. Yine domates salçamız burada. Sosumuz daha doğrusu, pardon. Ve çiğ köftemizin olmazsa olmazlarından limonlarımız, kabuklu limonlarımızı da atıyoruz. Ve biraz sonra kardıktan sonra yine katacağımız malzemeler de burada. Evet, bunları şöyle uzaklaştıralım buradan. Evet. Şimdi aparatımızı yerleştirdik. Şöyle bir görüntü alalım içeriden. Şimdi çalıştıracağım. Evet. Birinci ayara getiriyorum ve çiğ köftemiz kavrulmaya başladı arkadaşlar. Evet, şöyle biraz ışık yapayım. Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda çiğ köftemizin nasıl yoğurduğunu, nasıl maharetli bir alet olduğunu görüyorsunuz. Evet. Biz de ilk defa sizlerle beraber çiğ köfte yapıyoruz. Gerçekten söylendiği kadar varmış. Bütün her tarafı bakın çok güzel bir şekilde yoğuruyor ve hiç kenarlarda bırakmıyor, topladı. Çok başarılı. Oldukça başarılı. Evet. Arkadaşlar çiğ köftemiz yoğruldu.
Yine.
Son hali bu. Biz yumurtalı yaptık. Daha önce yumurtalı çiğ köfte olur mu diyordum. Hakikaten çok lezzetli. Çok güzel bir tadı, lezzeti var. Sizlere de denemesini tavsiye ederim. Evet, mutfak şefimiz çok maharetli. Çiğ köftemizi de çok güzel bir şekilde yaptı. Hepinize hem cihazı tavsiye ederim hem de çiğ köftemizi tavsiye edebilirim yumurta. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız bize bundan sonraki videolarda yol gösterici olacaktır. Lütfen yorumlara da düşüncelerinizi yazın. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.